Galatasaray, golcü transferi için çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Cimbom, Rennes'in yirmi dört yaşındaki Cezayirli forveti Amine Gouiri'yi transfer listesine aldı. Sarı Kırmızılılar, futbolcu için girişimlerini hızlandırırken Fransız kulübüyle görüşmelere ağırlık verdi ve son teklifini sundu. Galatasaray, Gouiri için toplam on sekiz milyon euroyu bulan on dört artı dört milyon euroluk bir teklif yaptı. Rennes'in henüz bu teklife resmi bir yanıt vermediği, ancak değerlendirme sürecinde olduğu öğrenildi. Öte yandan Galatasaray'ın forvet hattı için diğer seçenekleri arasında Olympique Lyon'dan Georges Mikautadze ve Marsilya'dan Elye Wahi de bulunuyor. Ancak Sarı Kırmızılıların Fransa'daki transfer hedeflerinde Amine Gouiri'nin öncelikli isim olduğu belirtiliyor.